Duman. Ne yapıyorsun Duman? Pani. Merhaba arkadaşlar. Şimdi Duman'a Pani alıp biraz şu aşağılarda falan dolaştıracağım. İkisi beraber çoktandır gezmemişler. Hadi gidelim. Hadi Duman kalk gidelim. Durun beni bekleyin. Durun. Ya bunlar bir şey gördü galiba. Aynen şu aşağıda iki tane köpek var, yemin ederim. Duman yine uçtu. Ya Duman nasıl koşuyor ya? Vallahi bu gidişle köpeklere yetişecekler. Neyse ki Pani fazla koşamıyor. Neyse Allah'tan köpekler kaçtı. Dur ben bir gideyim. Getireyim onları. Bakın ikisi ta neredeler ya. Neyse gelsinler de. Aşağı gidelim ya. Çimene geldik. Buralar rahat, sakin yani. Duman, Pani ikisi olunca köyde gezdirmek biraz sıkıntı oluyor. Buralarda rahatça gezebiliyorlar. En azından tutmuyorum, bağlamıyorum. Evet, Duman ve Pani yan yanalar.
Orada yine köyün köpekleri geliyor. Bugün hava aşırı güzel. Gerçekten çok muhteşem bir hava var. Rüzgar yok. Köpekler yine geldi. Arkadaşlar soruyor şu köpeği yakından çek diye. Bir türlü fırsatım olmuyor yani. Anca böyle görüntüleyebilirim. Paniği görüyor musunuz? Pani neredeyse geçecek. Eyvah eyvah, kavga ettiler orada. Eyvah eyvah bunlar. Ulan Pani. Duman. Duman gel Duman. Allah'tan Duman öbür tarafta değil. Yoksa diğerine saldırmıştı. Pani gel. Pani gel. Duman Duman Duman. Pani gel, Pani gel, Duman gel. Ben uzaklaşıyorum, bunlar gelsin. Eyvah ulan kavga. Kavga ettiler. Duman ben. Geldiniz mi? Ya mahvoldum ya. Dereyi geçtim. Ayakkabılar gitti. Ayrana kadar canım çıktı ya. Gel Duman gel. Hala da gelmiyor ya. Ya hep senin yüzünden Pan ya. Az daha boğuluyordum bakın arkadaşlar, yemin ederim şurama kadar su geldi ya. Yani az daha gidiyordum. Neyse dur Dumanı da getirip su götüreyim ya.
Gelin bakalım gelin. Gerçekten arkadaşlar canım bayağı sıkıldı. Yani suya girdim. Sırt üstü düştüm mü az daha boğuluyordum ya. İnşallah bu sürekli beni eleştiren arkadaşlara kapak olur. Köpekler için gerçekten az daha boğuluyordum. Allah'tan telefonum su geçirmez, yoksa zaten telefon da gitmişti. Evet arkadaşlar, getirip bağladım köpekleri. Bunun ayağına kanca batmış. Pani, ulan hep senin yüzünden. Az kalsın boğuluyordum ya. Gerçekten arkadaşlar yani köpekleri geçtim. Hani gerçekten az kalsın gidiyordum ya. Yani o heyecanla dereyi geçmeye çalıştım, zaten akıntı. Yani zaten videoda belli oluyor. Sırt üstü düşünce ağzıma su girdi. Yani artık yani nasıl diyeyim, böyle mücadele ederek çıktım. Gerçekten yani bugün bayağı bir rahatsız oldum yani. Neyse Allah'tan köpekler de zaten ayrıldılar, çok bir şey olmadı. Neyse arkadaşlar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.